Abla, ben bu Hulusi denen adamı hiç sevmedim. Nereden çıktı bu adam? Damlacığım bilmiyorum. Neden sürekli burada? Damla, şu an benim o kadar büyük problemlerim var ki, o Hulusi denen adamla uğraşamayacağım. Bak lütfen sessiz ol, önemli bir görüşme yapacağım ablacığım. Bence bu adam kesin bir işler çeviriyor. Kesin. <laughs> Anne, anneciğim bırak, bırak gel gel otur seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım otur. Ay konuş canım benim konuş. Bugün zaten çok önemli konuşmalar yapma günü. Yalnız e, şimdilik bu konuştuklarımız aramızda kalırsa sevinirim. Sakın babam duymasın anne. Tamam anneciğim tamam duymaz. Bak ne oldu kötü bir şey mi var endişelendirme beni. Yok anneciğim yok, yok. yani endişelenecek bir şey değil aksine çok güzel bir haber bu. E tamam o zaman hemen söyle. Anne! Ben evlenmeye karar verdim. Anne evlenmeye. Ne? <laughs> Kim? Nasıl biri? Nerede tanıştınız? Ne zaman tanıştınız? Ne iş yapıyor? Evlenme teklif etti mi? Her şeyi anlat bana. <laughs> tamam. Tamam anneciğim, sakin anlatacağım. <laughs> Ay bugün nasıl bir günmüş böyle ya? Ay bugün ne kadar büyük bir gün. <laughs> Çok aşığım anne. Çok çok seviyorum ya. Yani daha evlenme teklifi almadım. Gördüğün gibi tek dışım da yok. Ama yani ikimizin niyeti de bu yönde. Ben de sana önden haber vermek istedim. Çok iyi yaptın. Zaten sana bir şey söyleyeyim mi? Bu evlilik yüzüymüş, evlilik teklifiymiş. Bunlar hep formalitesi bu işin. Değil mi? <laughs> Anne ya ben de öyle düşünüyorum. Bizim çok güzel giden bir ilişkimiz var zaten. Artık uzatmanın anlamı da yok. Ne kadar süredir beraberiz ve yani böyle hiç büyük bir tartışma yaşamadık. Evlenmememiz için hiçbir engel yok. Asıl önemli olan ne biliyor musun Yağmur? Ne anne? Aşk. Aşktır en önemli olan. Yani zaten sen aşık olunca... Bak, ah ben işte bu adamla evleneceğim diyorsun. Yani şimdi bana sorsan anneciğim bunu bir mantığa dayandır inan dayandıramam. Ama öyle bir şey oluyor. İnsan bir anda anlayı veriyor. Yani işte ben bu adamla evleneceğim diyorsun. Anne evet, evet. Evet. Ya onu ilk gördüğüm andan beri onunla aile olmanın hayalini kuruyorum ya ben. Sende de böyle mi olmuştu babamla tanıştığında? Evet tabii ki yavrum aynen böyle olmuştu. Babam benim ilk aşkım zaten. Ben de onun ilk aşkıymış. Anne gerçekten mi? Ya ben bunu bilmiyordum. Çok tatlısınız siz. Baban tabi beni ilk gördüğünde vurulmuş. Bana dedi ki Aslı sen benim ilk aşkımsın. Ben senden önce böyle duygular hiç hissetmedim dedi. Sonra hemen evlendik. Deniz ne işin var senin burada? Yıllar sonra beni böyle mi karşılayacaktın Mehmet Ali? Beni ilk aşkım. Öyle şeyler söyleme. Öyle şeyler söyleme. Ben seni karşılamıyorum. Uğurluyorum Deniz. Hadi hoşça kal. Bir an önce gidiyorsun buradan. Yine gelme. Ama anne. Bak senden bir ricam var, babamla konuşmadan önce mutlaka bana haber vereceksin. Ay tamam canım tamam. Yani öyle çok önemli olduğu için falan değil, hani merakımdan soruyorum, ne iş yapıyor bu çocuk? Doktor. Ben bu çocuğu tanıyor olabilir miyim Yağmur? Yani tabii olabilirsin, ama ben sana da sürpriz olsun istiyorum anneciğim. Ay tamam tamam, yani aşık olduktan, ve kayınvalidenin atla üstü oturmadıktan sonra, bir sorun yok. Ama ne yapalım biliyor musun? Bak sen bu akşam bize davet et şu arkadaşını. Ben de bir tanışayım senin şu sürprizinle. Tamam. Tamam anneciğim. O zaman biz bu akşam beraber geliriz. Aynen öyle. Yani evlenmeden önce, önce bir erkek arkadaşın olduğu gerçeğiyle yüzleşsin baban. Kalbine indirmeyelim adamın. Ay doğru, doğru anne. Bak o zaman ben bu işi sana bırakıyorum. Sen ne yapacağını çok iyi bilirsin. O zaman şöyle yaparız. Akşam güzel bir sohbet ederiz, iyice tanırız şu Damat Adayını. Sonra siz biraz daha eve gidip gelirsiniz. Sonra da açıklarız babana evlilik kararını. Tamam, tamam anneciğim çok güzel. Ama senden ricam, lütfen çok uzatmayalım. Ben bir an önce evlenmek istiyorum. Ya, tamam canım tamam. Kaçmıyor çocuk. Sen de acele etme. Yok tabii kaçmıyor da. Herkes bizim birlikte olduğumuzu bilsin. Anlamadı. Boş ver anneciğim. Yok bir şey. Tamam o zaman anlaştık. Akşama görüşürüz aşkım. <laughs>